Bu evde şimdi kimler yaşıyor? Zübeyde Hanım, Makbule Hanım, evlatlık var ya Abdurrahim Tunçok. O Tunçok bu evde 6 yaşında, kendi anlatımına göre, kendisinin daha sonra verdiği röportajdan bunu anlıyoruz. Diyor ki 1915 Gelibolu'dan diyor, Mustafa Kemal Paşa geldi, hastaydı. Tabi biliyorsunuz her zaman sağlığı çok sıkıntılı, böbreklerinden işte sıtma geçiriyor. Anımsanacaktır. Daha önce anlatmıştım ya. İstanbul'a geliş ne zaman? 13 Kasım 1918. Nereye gelecek? Pera Palas'a gelecek. Sonra Hava Sokağı'na geçecek. Hani ünlü o Franco apartmanı. Aile o zaman burada. Dikkatinizi çekerim. Mustafa Kemal Paşa geldiğinde doğrudan doğruya, yani Güney cephesinden gelecek. Doğrudan buraya gelmedi. Burada yaşıyor annesi, kız kardeşi Abdurrahim Tunçok. Başka çocuklar da var. Onlara da bakılıyor. Bu yetim çocuklar var. Burada Abdurrahim Tunçok diyor ki bir de diyor bir er vardı yardımcı Şakir adında, fakat diyor o burada kalmazdı. O gider gelirdi. Üç de kadın çalışan var. Onu daha sonra bazı fotoğraflarda görüyoruz onların ne olduğunu. Onlar Şişli'deki eve de taşınacak zaten. Şimdi Mustafa Kemal Paşa burada kendisiyle hemen 2 gün sonra bir röportaj yapılacak. O röportajda ki Minber gazetesidir. Minber'in çıkış tarihi 1 Kasım 1918. Yani Minber atatürk buraya geldi ya da Mustafa Kemal Paşa buraya geldikten sonra Ali Fethi ile birlikte çıkarmadı. O buraya gelmeden önce Ali Fethi çıkarmaya başladı. Sonra Mustafa Kemal Paşa ona para koyacak. O da buna ortak olacak. 51 sayı çıkacak. İşte o Minber'de ilk röportajı yapıldı. Fakat şöyle bir özellik var. Röportajla ilgili soruları da kendisi verdi. Orada hem siyasetle ilgili ordunun siyaset içinde kalmaması gerektiğini söylüyor. Kendisinin de işte aslında bir asker olduğunu, bu siyasi meselelerle ilgili ateşe militerken ilgilendiğini falan söylüyor. Şimdi burada rahat ve huzur içinde mi yaşadılar? İstanbul işgal altında. Bakın şimdi. Dikkat buyurunuz olaya. Mustafa Kemal Paşa evde. Mustafa Kemal Paşa buradayken bir anda İtalyan askerleri geldi, kapının zilini çaldı, kapıyı zorladı. Şu giriş kapısı var ya, kapıyı zorladı. İçeri girmeye çaba harcadılar. Kalabalık bir asker grubu arama yapmaya gelecekler. Mustafa Kemal Paşa işte indi, yani ne oluyorsunuz dedi. Arama emri, arayamazsınız deyince orada bir tartışmalar oldu. Onun üzerine komutanınızla görüşeceğim dedi. Şu biraz yukarıda Diyarbakırlı Kazım Paşa, Kazım İnanç'tır. Onun oturduğu bir apartman varmış ve orada telefon varmış. Mustafa Kemal Paşa çıkıyor. Hemen şu yolun başında dediklerine göre demek ki sokağın başında apartman. Çünkü yolun başı diyor. Oradan buradaki İtalyan işgal kumandanını telefon açıyor. Diyor ki durum böyle böyle. O da özür diliyor.
Hemen ben diyor size onlara diyor, telefona çağırın diyor askerlerin başındaki subayı. Burada komutan talimat verdi ki çekilin diye. Hemen 2 gün sonra da işgal kumandanı, yani İtalyanların, efendim onun göndermiş olduğu bir kart vizit var, arkası yazılarla dolu diye ifade ediyor Abdurrahim Tunçok da. Mustafa Kemal Paşa da söyler bunu. Dolayısıyla orada son cümle şöyle bir şey. Bu ev bir daha aranmayacak diye. Ama iş öyle olmadı sevgili <laughs> arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa yok evde. Geldi bastılar bu evi. Bu sefer kart viziti gösterdiler. Dediler ki ya böyle böyle bakın alın. Gelen işgal askerlerin başındaki subay ben anlamam dedi. Aldı. O İtalyan komutanın göndermiş olduğu kartı yırttı attı. Sevgili arkadaşlar içeri girdiler. Bütün evi didik didik ettiler. Bulamadılar. Muhtemeldir ki Şişli'deki evi de basacaklar. Muhtemeldir ki orada bazı ihbarlar var. Mesela ihbarlardan birisine bu evlerde Ermeni küçük çocuklar saklıyorlar ifadeleri var. Çünkü Şişli'deki ev de daha sonra basılacak, edilecek. Bu ev için bir şey daha söyleyeyim size. Şişli'deki evde oturacaklar ya. Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya geçtikten sonra, şimdi dikkat buyurunuz, Şişli'deki evden Zübeyde Hanım, Makbule Hanım, Mustafa Mecdi, o çalışan kadınlar, Abdurrahim Tunçok bu eve geri döndüler buraya. İkinci defa gelindi. Yani Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya çıktıktan sonra onlar bu evde olacaklar. Şimdi bu evle ilgili bir de bilgi anımsatayım. Franco Paşa apartmanını anlatırken ne demiştim? Dedim ki aşağıda Güney cephesinde, yani 7. Ordu'da haberler geliyor ki gözü kör oldu Mustafa Kemal Paşa'nın, şu oldu, Zübeyde Hanım kadıncağız kahırlanıyor. Hani Abdurrahim'i de yanına alarak gitmişti de Abdurrahim'le orada fotoğraf çektirmişti ya. İşte o yolculuğun yapıldığı ev de burasıdır. Ha, şimdi o zaman toparlayalım. Hani gönül arzu ederdik hani yukarıları falan da gösterelim ama inşallah artık burası bir döşemesi <laughs> möşemesi yapılsın. Burası bir dönem ruh sağlığı dispanseri olarak kullanıldı sevgili arkadaşlar. 1970 yılında büyük törenle falan açılıyor burası. Sivillerin, bazı hayırseverlerin de yardımlarıyla burası toparlanıyor. Yani devlet bütçesinden ayrılan parayla değil. Burada epey bir hizmet veriyor burası, insanlara sağlık hizmeti veriyor. Şimdi başka bir şey anlatacağım size. Yavaş yavaş şu kapıdan bahçeye doğru çıkalım. Şimdi Beşiktaş tarihinde bir şey şöyle diyor. Diyor ki mesela Mustafa Kemal Paşa geldiğinde zaman zaman şu kapıdan çıkıp, şuradan çıkıp Beşiktaş Kulübü'nün binası, yani Beşiktaş Jimnastik Kulübü ya onun eski adı biliyorsunuz. Bir de onun önemli bir özelliği var.
O kulübün 1903'tür kuruluşu. İttihat Terakki mensuplarıdır. Yani aslında büyük kısmı da Teşkilat-ı Mahsusa'nın mensuplarıdır. Fuat Balkan gibi falan çok ünlü isimler. İşte Mustafa Kemal Paşa'nın böyle bir de teması var o grupla. Şimdi şeye gelip şu kapıdan çıkıp anlatılana göre çıkıp muhtemeldir ki sol taraftaydı herhalde. Belki o duvar falan sonradan değiştirilmiş olabilir, bir şey söyleyemiyoruz arkadaşlar. Oraya zaman zaman geçip konuşmalar oluyormuş. Bu da çok anlaşılabilir çünkü annesi, kız kardeşi Abdurrahim falan burada bırakıyor. Göreve gittiğinde her ne kadar burada arkadaşları varsa da hani yine de aileye göz kulak olması için kime tembih edecek? Dedim ya mensuplarının, kurucularının bir büyük kısmı Teşkilat-ı Mahsusa mensupları zaten. Şeyi hatırlayınız, Süleyman Seba İstanbul MİT Bölge Başkan Yardımcısıydı. Şimdi başka bir olay daha anlatacağım burada size. Mustafa Mecdi anlatıyor. Mustafa Kemal Paşa gitti ya Şişli'deki evden Anadolu'ya geçtikten sonra, hani dedim ya aile buraya geldi. Bir gün geldi, ailenin kapısı çalındı. Bir üzerinde İngiliz üniforması gibi böyle şekilli mekilli üniforma olan bir şahıs. Benim adım Yusuf. Sen kimsin kardeşim? Ben dedi Mustafa Kemal Paşa'nın Selanik'te süt kardeşi bir kız var. Onunla evlenmiş. O kızın kocasıyım dedi. Kızın babası da orada PTT'de postanede memurmuş. Zübeyde Hanım biliyor meseleyi, geliyor. İşte adam herhalde şurada giriş katında, herhalde şu girişte oturdu. Efendim niye gelmiş? Şunun için gelmiş. İngilizlerin postanesinde onlar adına memur olarak çalışıyor ya. Duymuş ki, duyasıymış ki bu evi işte basacaklar, efendim tutuklamalar olacak. Fakat Mustafa Mecdi buna aslında çok inanmıyor. Adam yalancı görünüyor ona falan filan. Neyse bu adam gidiyor. Gittikten sonra Mustafa Mecdi ürküyor. Bu kapıdan çıkıyor. Şimdi o anlatıyor. Diyor ki buradan çıktım bahçeye. Burada bir yerde mahkeme binası varmış. Onun anlatımına göre diyor ki duvarın dibinde yakın bir yerdeydi diyor mahkeme binası. Buradan atlıyor, herhalde şu duvarlardan atlamış olması gerekir. Buralardan geliyor, bu duvardan atlıyor, geçiyor o tarafa. Diyor ki mahkemenin diyor geldim, orada diyor saklandım. Hava kararıncaya kadar orada kaldım, bodrum katında kalmış. Sonra diyor oradan çıktım, işte sağa sola baktım ettim, evi basmadıklarını öğrendim ama diyor artık ürktüm. Ondan sonra karar vermiş ki ben de Anadolu'ya geçeceğim diye. Konuşuyor Zübeyde Hanım'la, çıkıyor, geçmeye karar veriyor, çıktı. Bahri Cedid vapuru, ona binip gidecek. Şimdi bu olayın devamını Şişli'deki evde anlatacağım efendim.